Müdürüm, müdürüm.
Ücretsiz teşekkür
Müdürüm.
Efendiye, zabıta müdürümüze, ekibine. Evet. Siz ona verin.
Anıt Park tamamen dolu. Hepiniz cıvıl cıvıl. Gerçekten 20 yaş civarı genç arkadaşlarımı burada görmüş olmaktan son derece mutluyum. Sizi unutur muyum hiç? Ne demek? Evet.
Haydi birlikte kör olayım, sürünürüm. Tüm şeylerin her birinde gözlerinle. Şimdi beni beğenmez olmuş, bana yüz çevirip gururlu dursun.
Şimdi hepiniz bittiğini düşünüyorsunuz, değil mi? Bugün son gün. Arkadaşlar, bitmedi. Bitmedi, bitmeyecek. Bu konserleri tekrarlayacağız. Sonbahar geldiğinde, sonbaharda çok az bir zaman kaldı. Yine en güzel sanatçılarımızla, en güçlü seslerle bu konserleri tekrarlayacağız.